Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın.
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Şimdi uzun zamandır video da çekemiyoruz. Çektiklerimiz de böyle arada kaynadı. Hengameli günler geçirdik. Malum nişanımız oldu. Çok da güzel, eğlenceli oldu. İyi dileklerini ileten herkese çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Valla yanımızda oldunuz. Bizimle mutluluğumuzu paylaştınız. Bizzat yanımızda olanlara da teşekkürler. Yanımızda olmak isteyip olamayanlara da teşekkür ediyoruz.
Herkese teşekkür ederiz.
Neredeyiz şimdi Dolunaycığım, anlat bakalım.
Aşı Koyuna geldik.
Evet.
Bu sefer teşkilatlı geldik.
Evet.
<laughs> Çok güzel bir yer bulmuştuk.
<laughs>
Aksiyon kamerayla İsmail onları çekecek. Çok güzel.
Biraz daha yüksek yüksek.
Gerçekten çok güzel. Şimdi sabahın köründe bağırmayayım, insanlar şey.
Yok bağırmıyorum gülüm. Sen bağırsanız sesin çıkmıyor bak.
Ben konuşurken bana yaklaştır. Sen konuşurken uzaklaştır.
Tamam öyle iyi mi? İyi mi?
<laughs> O çok yakın oldu. <laughs>
<laughs>
Yani öyle işte.
Şimdi sevgili dostlarımız da gelecek. Ertuğrul abiler, Saadet ablalar. Onlarla da birlikte şöyle masamızı kurup bir kahvaltı yaparız. Sonra da şimdi birazdan göstereceğim yerlere doğru hareket edeceğiz. Aksiyon kamerayla da güzel görüntüler çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağız.
İnşallah çok güzel.
Daha önce yüzdük hatta. Dur diğer kameraya geçip orada anlatayım. Şimdi Aşıkoyu'nun sırtlarındayız biz. Çam ağaçlarının gölgesinde işte burada masalarımızı hazırlayacağız. Yemeklerimizi yiyeceğiz. Sonra şuradan denize girip şu burnun arkasına dolaşacağız. Arkasında çok güzel böyle deniz içi mağaralar var, sarkıtlar var. Harika doğal güzellikler var. Biz geçen yüzdük, keşfettik. Yanımızda işte aksiyon kamera olmadığı için görüntü alamadık. Ama bu sefer detaylı görüntülerle sizleri de buluşturmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince. Gücümüz yettiğince değil mi Dolunaycığım? Yorulduk yoksa.
Evet.
<laughs>
Evet, çok güzel orası.
Evet.
Sabırsızlıkla bekliyorum tekrar götüreyim.
Evet. Üzümleri götürüyorsun. Üzümler de bahçemizden.
Bahçeden.
Evet, o zaman güne başlayalım. Şimdi böyle buraya da obamızı kurduk. Şimdi bu taraftan gideceğiz. Gel kıyıdan girelim Dolunay. Buradan direkt gidelim. Yok gel gel buradan gidelim direkt. Hem terliklerimizi burada bırakırız. Atlamak mı istiyorsunuz? Hadi o zaman atlayalım. Koş koş koş. Selam verin. Bir el sallayın. Buraya buraya buraya. Bak buradayız. Dostlar şimdi mağara yolculuğumuz başlayacak birazdan. Hadi gençlik, gencolar. Oo atladı. Oo Ertuğrul abim yüzüyor.
Evet, Saadet abla işe kat.
Hadi. Oo hadi. Hoppa. Kötü çocuk. <laughs> Hadi. Hoppa. <laughs> Hadi atlayın. 3, 2, 1. Hadi bakalım. O zaman Hazır mıyız gencolar? Geliyorum. Yallah!
Çok güzel bir yer. Harika bir mağaradayım. Şöyle aşağıya bir Evet.
Zaten şu an kamerada aşağıdaki fosforlu neon görüntü gözüküyor.
Yani suyun rengi gerçekten fosforlu. Sanki varla yok arası.
Değil mi?
Cennet gibi.
Yok.
Balıklara bak İsmail.
Balık mı var? Görüyorsun bir dakika. Nasıl neon gibi değil mi suyun rengi?
Cennet ya. Cennetten bir köşe gibi. Şeffaf gibi suyun rengi.
Değil mi? Aşağıdan böyle ayrı bir ışıklandırma vuruyormuş gibi.
Evet.
Bu şimdi küçük olan.
Hayatımda hiç böyle bir şey görmemiştim daha ben.
Ne?
Harika.
Küçük, bunun altından dalarsak büyük mağara vardır da. Bakalım, vay Dolunaycığım cesaret yapmışsın. Geçen giremedim buralara. He? Kalabalığız diye. Cesaret. Altından muhtemelen başka bir yere geçiş vardır. Evet sevgili <laughs> Yaşam'ın değerli takipçileri, burada ses alıyordur muhtemelen. Şurada şu kaplumbağa ya da işte yılan başı olarak betimlediğimiz bir kaya var. Şöyle suyun içine bakıyor. Şimdi merak eden dostlarımız olabilecektir. Bu nereye bakıyordur? Suyun içine bir dalalım bakalım. Şu altta bir kapak gibi kaya var. Şimdi bu kayanın baktığı yere baktık. Orada altta bir kapak gibi yer var. Tabi buraları <laughs> oynamıyoruz buralarda. <laughs> Buralar turistik yerler. Geziyoruz, görüyoruz. Bakıyoruz mesela bak şurada. Yılana mı benzettiniz, kaplumbağaya mı? Biraz daha geniş açı açalım. Şöyle biraz geri yüzeyim. Mesela şuraya bakın. Şurası bizim o girdiğimiz mağara girişi. Burada eksantrik çekimler yaptık. Kaya parçasını neye benzettiniz? Yorumlarda bekliyorum. Bu yerde Evet. Şöyle bir gidelim. Kayanın diğer tarafına ulaştığımızda burada hep böyle girintili çıkıntılar var. Şöyle göstereyim. Bu da o yukarıdan aşağıya bakan hayvan başının, işte kaplumbağa dersiniz, yılan dersiniz ama bence kaplumbağayla kartal karışımı çünkü kanatları da var. Böyle bir kaya parçasından aşağıya doğru bakıyor. Burada ufak tefek oyuklar, girişler var. Asıl büyük giriş burada. Biz burada evlilik teklifi falan yaparız dedik. Dolayısıyla burada <laughs> içtimaya hazır olun. Geliyoruz. Bak şurada bir tane daha bak. Bir hayvan başı gibi değil mi bu da? Bakalım bu nereye bakıyormuş? Burada bak ikinci bir hayvan başı daha var gibi. Biri bu, biri sağdaki. Dolunay sen bunu fark etmiş miydin daha önce? Bak buradakini. Bak bunun burnu biraz daha suyun içinde. Bak bak şu. Bak görüyor musun?
Bak orada balıklar bir şeyler var.
Bak oradaki biraz daha dışarıda, bak bu suyun içinde. Gördün mü? Kayıtta mıyız? Evet Tuğçe'cim bir şey demek ister misin?
Şu anda bunu bilmeye çalışıyorum.
<laughs> Annenle babana bir şey demek ister misin? Gelmediler buraya.
Hayır, görmesinler, kızarlar bana.
<laughs> Vallahi bu bir yaşamda izleyeceğiz dediler. <laughs> Buralarda ne işim var diye. Vallahi Saadet ablacığım, Ertuğrul abi gelin dedik. Bak burada ne güzel yerler var. Hep birlikte keşfedecektik. Hoppa.
Hoppa.
Ya dostlar.
Dikkat et, çok kaygan İsmail.
Sizin için hiçbir şeyden kaçınmıyoruz. <laughs> Neydi? Prodüksiyon, kamera. <laughs> Tehlikeli ortamlarda al bundan sen çek bari. Çok zorlu yerlerdeyiz dostlar. Çıkamıyoruz. Burada dalgalar bizi aldı götürdü. Var ya.
Arkadan dalga yapın.
Dalga yapın.
Batu dalga yap.
<laughs>
<laughs>
Çıkamıyoruz. Şimdi bu üstündeki şeyi Dolunay neye benzettiğini söylemeyeceğim. <laughs> Nasıl bakıyor kameranın arkasından.
Şuradan sana...
Sparta yapıyor. Dostlar.
Arkasında ben varım, sonra ben de gideyim.
Bak. Ya.
Aa, evet.
He tabii. Oğluma bir şey olmasın.
<laughs> Yani.
İsmail taklaya gelsin. Vay be.
Kamera ıslandı Batuhan.
Gördün değil mi Batuhan?
<laughs>
Hani hayat arkadaşıydık. Her şeyimizi paylaşıyorduk. Ne oldu?
Evet, biz ikimiz arasında her şeyi
He?
Tabii hayat
paylaşıyoruz.
Tamam, niye beni dizüstü Spartan yapıyorsun, gel anlat.
güzeldi.
Ses ne kadar geliyor gelmiyor bilmiyorum ama.
Aa, bak aslında orada Batuhan çeksin, sen bana diz çök şurada.
Ha bak. Az önce dizi Spartan yapıyor. Tekme atıyordu bana ondan.
Gel gel İsmail.
Gel bir dakika da anlat dur. Hadi planı anlat, buraya anlat gel.
Çok güzel.
Planı anlat. Buraya bir anlatır mısın planı Dolunaycığım?
Şimdi ben buraya evlenme teklifi için çok uygun bir yer buldum.
Heh. Heh.
Kızı getirecek mi?
Benim yaptığım evlilik teklifini beğenmedim yani.
Herkes buraya gelip evlenme teklif etsin.
Şimdi onunla ne alakası var?
Taşıyalım amına.
Ama bu...
Burada bir daha mı et diyorsun? Haberim yokmuş gibi çek. Pampa. <laughs>
Buradan
Batuhan öyle demiyor mu? Sen çek diyor, haberim yokmuş gibi çek pampa bir daha olsun gibi demiyor mu?
Aa, üç bak yalan.
<laughs>
Şimdi buradan kızı
Hep erkekler mi diz çökecek? Biraz da siz diz çökün be.
He evet. Evet. Sonuna kadar haklısın Batuhan. Hadi al Batuhan. Şimdi Dolunay bana evlilik teklif edecek. Ses duydun mu dostlar?
Ben duymadım.
Duymadın değil mi?
Bağır.
İsmail!
He.
Benimle evlenir misin?
Düşünmem lazım. <laughs> Tabii ki. Gel. Düşünmem lazım dedi. <laughs> Atlıyor mu Batuhan? Hadi alem için kefal bunun şerefine. Atladı, atladı. Tamam çektim. <laughs> Atlıyor mu? Hadi in.
Oo, bayağı yüksekten atlıyorsun ha.
Oo çok iyi.
Bu kadar yorma kendini.
<laughs>
Maazallah bir yeri falan.
Dostlar, ikinci evlilik teklifi maratonumuz bittiğine göre bu mağaranın bu iç tarafında evlilik teklifi yapabiliriz. Ücreti mukabilinde hemen reklam yapayım. Organize işler organizasyon katkılarıyla. <laughs> Burada evlilik teklifi yapmak istiyorsanız bak şuraya masa kurarız. Ateş yakarız. Kemancı getiririz.
Biz atlayacağız galiba değil mi?
Tekneyle buradan giriş yapılır böyle hiç. Burada bekle. Efendim?
Atlıyor muyuz?
Yukarıdan mı?
Evet.
Hadi bakalım, alem için kefal. Reklamlar belki kullanırım bunu şeyin orada. Evlilik teklifleri sayfasında. Bir saniye. Buradan geldiniz, buraya girdiniz. Burada evlilik teklifinizi yaptınız. Burada da görsel şov yaparız. Volkan meşale falan yakarız. Efsane olur. Bence bir değerlendirin deriz. Hadi o zaman denize.
Ne? Teklifini geri mi vereyim? Vay be hemen. Hani hastalıkta sağlıktaydı? Hani iyi günde kötü gündeydi? He? <laughs> Batu sol kulvardan tırmanıyor. Batu annesinin kafasına atlayacak şimdi. <laughs> Tam annen altında bak, annene dikkat et. <laughs> Hoppa! Nasıl atlıyor? Adam adam. Ne haber lan? <laughs> Oo, bizi tanıyor Batuhan.
İki erikten sonra
Aynen. <laughs> Bizi tanıyor. Bahçeden topladığımız erikleri. Götür bakalım oğlum. Nasıl götürüyorsun? Hadi ye. Aferin oğlum. He. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Gel. Gel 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 gel. Çok yakışıklısın be. Dostlar biz bir öğlen yemeği yedik. Değil mi Batuhan?
yedik.
Vallahi gömdük.
Gömdük.
Hakikaten karnımız doydu. Şimdi gidelim biraz yediklerimizi denizde yakalım diyoruz. Çok da yüzdük şu şeyin etrafını açtık zaten, gördünüz siz videonun bu bölümüne kadar. Muhtemelen. <laughs> Montajda ben onları yapmaktan erinmezsem. Çünkü aksiyon kameradan al telefonu aktar oradan bilmem ne falan. Just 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 clay. Deyin bakalım. Ya ama çok rahat geçiyor.
Gelsene.
Gelsene. Bak gel.
Erik vereceğim.
Erik mi verdi?
Evet.
Sesini duysun diye yakına geliyorum. Gel gülüm konuş.
İçim dağınık kremi.
Ah.
Bu mesafeden çektim.
<laughs> Niye? Uzaktan çekince sesin duyulmuyor. Şimdi duyuluyor mu?
Ama bana şimdi duyuluyordu.
Niye mi verdi 5 milyonu? <laughs> Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel. Gel kaçma. <laughs> Bak video çıkmıyoruz diye şikayetler geliyor. Şimdi dostlar yine montajda fark ettim. <laughs> Videonun çıkışını yapmayı unutmuşum. Tabii o videodan buraya neredeyse 10 gün geçti. Arada birçok gelişme oldu. May kızım rahatsızlandı falan. Önümüzdeki bölümlerde anlatıyor olacağım bunları size. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.